Beli Sırma ve Beli Sırma restoranları. Cincikli Camii. Çanlı Kilise civarı. Çanlı Kilise. Helvadere Göleti. Ihlara Vadisi. Ihlara Vadisi'nde irili ufaklı onlarca kilise vardır. Saratlı Yeraltı Şehri. Selimiye Katedrali. Somuncu Baba Minyatür Müzesi. Somuncu Baba Türbesi. Sultanhanı Kervansarayı. Tepesi Delik Han. Ihlara Termal Oteli.
Vakit ayırıp videomu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ekranda gördüğünüz gibi YouTube kanalımda muhtelif konularda yüzlerce video yer almaktadır. Biraz daha vaktiniz varsa bunları da izlerseniz çok sevinirim. Bu arada YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayınız.